Merhaba, geçen videoda Thales'ten bahsetmiştik. Şimdi ise felsefe tarihinde Thales'ten sonraki mihenk taşı olan Anaximandros'ta devam ediyoruz. Thales hakkında bildiğimiz şeylerin çoğu genelde pek de emin olmayan söylentilere dayanıyordu. Bu yüzden de ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bilemiyorduk ama Anaximandros konusunda daha şanslıyız. Zira kaynaklar çok belli, çok fazla muhtelif rivayet yok ve adam hakkında ne söylendiyse sonraki hemen herkes tarafından da kabul görmüş. Anaximandros da Thales gibi çok yönlü bir kişiliğe sahipti. Bir filozof olmanın yanında aynı zamanda matematikçi, devlet adamı, astronom, doğa bilgini ve kartograftı. Yine Thales'te olduğu gibi Anaximandros'ta da genelde ilke yani arhe problemi ön plandaydı. Zaten arhe tartışmaları bile Thales ve Anaximandros gibi insanların öne attığı fikirler üzerine kurulmuştu. Bu yüzden de antik çağ felsefesi dendiğinde ve özellikle Anaximandros dendiğinde hep Thales'e bir dönüş yapacağız. Sürekli Thales'ten bir referans vereceğiz ve Thales böyle demişti ama şu filozof şöyle söylüyor diyerek devamlı bir bağlantı kuracağız. Ha bu arada eğer diyorsanız ki ya ben sıradaki videoları beklemeden kendi kendime bir şeyler okumak ve öğrenmek istiyorum. Bu konuda bana önerebileceğin bir kaynak var mı? Elbette birçok kaynaktan istifade ediyoruz ama ülkemizin bir gururu sayılabilecek şekilde Ahmet Arslan'ın yazmış olduğu beş kitaplık bir İlk Çağ Felsefe Tarihi serisi vardır. Benim de kullandığım ana kaynaklardan biridir ve Alfa Yayınevi bu kitapları yeniden derleyerek mükemmel bir basım ortaya koymuş. Benim şahsen çok işime yaradı ve sizin de yarayacaktır. Zaten Alfa Yayınevi birçok alanda epey önemli kitaplar yayımlıyor ve bu aya özel bütün felsefe kitaplarında yüzde kırklık bir indirim yapıyor. Haliyle hem bu kitaplar için hem de okumayı düşündüğünüz diğer felsefe kitapları için eğer alışveriş yapmayı düşünüyorsanız şu an tam zamanı. alfa kitap nokta com'a bir bakın çünkü biliyorsunuz her gün fiyatlar daha da pahalanıyor. Anaximandros'tan devam edersek günümüze ulaşan söylentiler onu Thales'in bir arkadaşı ve ardılı ve aynı zamanda bir öğrencisi olarak tanımlıyorlar. Yani Diadochos ke Mathetes veya Popularis et Sodalis gibi bir takım kavramlar kullanılıyor hem Latince hem de Yunanca kaynaklarda. Zira Anaximandros Thales'in bir çağdaşıydı. Aralarında on beş yaş falan vardı. Bu yüzden de Anaximandros Thales'ten bayağı bir etkilenmişti. Anaximandros'un doğum ve ölüm tarihiyle alakalıysa bizim ana kaynağımız şu anda Apollodoros'tur. Kendisi bir antik çağ yazarıdır ve dolaştığı kütüphanelerde o dönemde bulabildiği kadarıyla adamın yazdığı şeylerden hareketle öldüğü tarihin milattan önce beş yüz kırk bir ila kırk iki civarında olduğuna ulaşmıştır. Ve ölürken altmış dört yaşındaydı diyor. Haliyle altmış dört yıl geriye gittiğinizde altı yüz on altı yüz on bir civarına ulaşıyorsunuz ki bu da sadece basit matematikle ulaştığımız bir bilgi değil, bir yandan da tarihlendirme yöntemine dayanan bir bilgi. Zira antik yazarlarla alakalı hep şu olimpiyat yılında doğdu veya şu olimpiyatın dördüncü yılında öldü gibi ifadeler yer alır ve Anaximandros'un da kırk ikinci olimpiyatın üçüncü yılında doğduğu söylenmektedir. Hatta direkt orijinal haliyle söylemek gerekiyorsa eğer, Utos egeneto kata etos tritontes tesserakostes defteras olympiados.
Zaten mealini az önce verdim. Ve Anaximandros bizzat kendi yazdığı bir eserden kalan bir fragmandan tanıdığımız ilk filozoftur. Bu yüzden de kaynak bakımından gerçekten avantajlı durumdayız. Ha, direkt onu da okumak gerekiyorsa eğer, bu fragman tek bir cümleden ibarettir ve şöyle yazmaktadır. Şeylerin kökeni ne olursa olsun yok olup bunlara dönmek zorundadırlar. Çünkü zamanın hükmü gereğince adaletsizliklerinin cezasını çekmeli, birbirlerine kefaretlerini ödemelidirler. Şimdi artık özet bilgi vermektense kaynaklardan okumaya başlayalım ve daha tafsilatlı bir şekilde Anaximandros'u tanıyalım. Diyojen Laertios şöyle anlatıyor. Praxiades'in oğlu Anaximandros Miletosludur. İlkeyi ve ana maddeyi hava, su ya da başka bir şey olarak belirlemiyor, onun sonsuzluk olduğunu ileri sürüyordu. Ona göre parçalar değişir ama bütün değişmez. Yeryüzü ortadadır, tam merkezde durur ve küre biçimlidir. Ay kendi ışığını yaymaz, güneşten aldığı ışıkla parlar. Güneş saatini ilk olarak o bulmuştur ve Favorinus'un Tarih Denemesi adlı eserinde belirttiği gibi gün dönümlerini ve güntün eşitliğini göstermek üzere bunu Sparta'da gözlem yerlerine yerleştirmiştir. Ayrıca zamanı ölçen araçlar geliştirmiştir. Yerin ve denizin çevresini ilk o çizmiş, bir de küre yapmıştır. Yani adam birçok konu hakkında birçok hipotezde bulunmuş ve bakıldığı zaman birçok hipotezi de bugünkü bilimle doğrulanmıştır. Ve o dönemden bunları keşfetmek veya bunları iddia etmek gerçekten önemli bir atılımdı. Şimdi bir de Ahmet Arslan'dan bir alıntı okuyalım. Güneş saati düz bir taban üzerine yerleştirilen dik bir çubuğun günün çeşitli saatlerinde meydana getirdiği gölgelerin yer ve uzunluklarına bakılarak zamanı belirlemeye yarayan bir alettir. Anaximandros'un ayrıca yılın çeşitli zamanlarında bu gölgelerin uzunluğunun değişmesini gözleyerek ekliptiğin eğimini bulmuş olduğu söylenmektedir ki bu da kendi başına son derece önemli bir keşiftir. Bütün bunlara ek olarak Anaximandros'un ay ve güneşle diğer gök cisimlerinin dünyadan uzaklıkları hakkında bir takım tahminlerde bulunduğu ve bazı rakamlar verdiği de söylenmektedir. Anlaşılacağı üzere adamın yapmadığı şey yok. Bu yüzden de önce bilim adamı kişiliğine bakacak, ardından arhe problemine değinecek ve en sonunda da ahlak felsefesi anlayışına bakarak videoyu sonlandıracağız. Şimdi az önce Laertios'ta ne okuduk? Dünyanın haritasını ilk onun yaptığı söylenmişti. Bakın burada önemli olan dünyanın haritası. Yoksa yerel harita bağlamında Babil'de, Mısır'da birçok toplumda zaten bir harita çizme ve dünyayı ortaya koyma çabası vardı. Ama bütün dünyayı çizmeye kalkmak bambaşka bir şey. Ha tabii bu mükemmel bir harita değildi. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve daha sonra Hekateos bu haritadaki kimi hataları düzeltmek zorunda kalmıştı. Ama yine de önemli bir atılımdı. Ve gezegenlerin arasındaki mesafeyle alakalı da bir takım tahminler yaptığı, hesaplamalar yaptığı söylenmişti. Ve bu konuda da bir gök haritasını ilk tasarlayan kişi Anaximandros'tu. Ve kaynaklar bu haritanın ilk harita olduğunu özellikle vurguluyorlar.
Orijinalden okumak gerekiyorsa eğer, Kegeske falases perimetron protos egrafen allake sferan kateskevase. Yani karanın, göğün ve denizin çevresini ilk çizen oydu. Yine söylendiğine göre Anaximandros, küre, yeryüzünün tasviri, doğa üzerine ve sabit yıldızlar üzerine şeklinde birkaç tane kitap yazmış ama bunlar günümüze kadar ulaşmış değiller. Fakat buna rağmen Yunan dilinde ilk düz yazı tarzındaki eseri yazan kişinin Anaximandros olduğu bin tane kaynakta vurgulanıyor. Yani adam ilklere imza atma konusunda gerçekten başarılı bir adammış. Aha da telefon çalıyor. Yine Anaximandros havanın güneş bizi yakıp kavurmasın diye araya bir ayraç olarak konduğunu söylemiş ki ilk düşünüldüğünde yanlış ama eğer stratosfer, atmosfer gibi katmanlar gözüyle bakarsak gayet doğru. Bununla beraber Seneca Doğa Araştırmaları kitabında Anaximandros'la alakalı onun yağmurun nasıl yağdığını, şimşeğin nasıl çaktığını, bunların nasıl meydana geldiğini vesaire açıkladığını söylüyor ve verdiği bilgiler de yine bugünkü bilimle uyuşuyorlar. Tabii Anaximandros'un biyoloji hakkında veya jeoloji hakkında da bir takım iddiaları olmuş. Mesela adam şöyle söylüyor. Dünya en başında tamamen sularla kaplıydı. Fakat güneş suların çoğunu buharlaştırdıktan sonra yüksek kara parçaları ortaya çıkmaya başladı ve bunlar da işte üstünde yaşadığımız topraklar. Fakat bu esnada hem buhardan hem nemden hem de güneşten, bütün bunların karışımından canlılık meydana gelmeye başladı ve ilk canlı varlıklar suda meydana geldiler. Zamanla sudan karaya çıktılar ve karaya çıkarken bir değişim gösterdiler. Örneğin en başında bunlar kabuklu veya dikenli varlıklardı. Hatta insanlar da en başında balık benzeri bir varlıktan meydana gelmişlerdi diyor ve bakıldığında bu bugünkü evrim teorisine bayağı bir benziyor. Ha, böyle bir fikre ulaşabilmek için yeterli veriye sahip değildi. Gördüğü bir iki tane örnekten ve mantık yürütmeden yola çıkmıştı. Bu yüzden de Darwin'in atası sayılsa da tam anlamıyla bir Darwin değildi. Ama o dönemde epey kıymetli buluşlar ortaya koyduğu belli. Ve hangi örneklerden hareket etmiş? Mesela şöyle iki tane tez var. Bir, dağlarda, tepelerde, yüksek bölgelerde deniz kabuğu gibi, deniz varlıklarından kalma fosiller gibi bir takım şeylerle karşılaşmış ve herhalde zamanında burası sular altındaymış ve zamanla sular çekilmiş, bu varlıklar da burada ölmüşler diye düşünmüş. İki, İnsan denen varlık bakıma muhtaç, yani bebekken mesela kendi başına hayatta kalması mümkün değil. Hep birinin onu gözetlemesi, koruması, kollaması gerekiyor, beslemesi gerekiyor ve eğer insan en başından beri böyle olsaydı ölürdü. Yani bugünkü hale gelemezdi kimse. Dolayısıyla en başında bu kadar bakıma muhtaç olmayacağı bir formda olması lazım ve zamanla değişim göstere göstere bu hale gelmiş olması lazım. Düşünüldüğü zaman bu hem survival of the fittest, yani en uygun olanın hayatta kalması tezine uyum sağlayan bir iddia ve Bununla beraber adaptasyon, mutasyon, modifikasyon gibi evrimdeki bir takım özellikleri de kapsıyor. Hem doğaya uyum sağlıyorsun, gelişim gösteriyorsun hem de yeterince hızlı değişemeyenler, uyum sağlayamayanlar yok oluyor. Ha, buradaki pürüz ne? İşte kabuklu varlık veya dikenlerini bırakmak gibi bir takım tasvirler. E, muhtemelen bunda bir balığın pullarını döktüğünü varsaymış olabilir veya bir yılanın deri değiştirmesini örnek almış olabilir veyahut tırtıldan kelebeğe doğru giden o değişimi insanlara entegre etmiş olabilir. Ama her halükarda ayrıntılar hatalı olsa dahi vardığı sonuç doğru ve astronomiyle alakalı ortaya attığı iddialarda da genelde haklı. Örnek vermek gerekiyorsa dünya düz değildir, silindir şeklindedir, hatta bir bağlamda elipstir demişti ve pek de haksız sayılmaz. Aynı zamanda Thales dünya suyun üzerinde yüzmektedir dediğinde hayır, eğer dünya suyun üstünde olsaydı suyun da bir şeyin üstünde olması lazımdı. Suyun üstünde olduğu şeyin de bir şeyin üstünde olması lazım gelir. E böyle sonsuza kadar gideriz yani, bir anlamı yok. Demek ki dünya hiçbir şeyin üstünde durmuyor. Hatta tam anlamıyla boşlukta duruyor demişti ki bu bir anlamda uzayı da ortaya koymak demek zaten ve yine doğru sayılır. Ve bununla başka bir problemi daha açıklıyordu. O da güneşin hareketiydi. Çünkü Thales diyordu ki güneş doğudan doğuyor, batıya doğru ilerliyor ama orada durmuyor. Etraftan dönüp dağların arkasından yine başlangıç noktasına geri dönüyor. Dünya düz ya, hani altından gitmek, yukarıdan dönmek falan yok. Etrafında bir tur atıyor ama arada dağlar var ve dağların arkasında kaldığından ışığını göremiyoruz ve bize kaybolmuş gibi görünüyor. O dönem için bu makul bir açıklamaydı çoğu insana göre ama Anaximandros daha makul bir açıklama ortaya koydu. Güneş öyle etraftan dolaşıp duracağına basbayağı dünyanın etrafında tur atıyor. Yani yukarıdan geliyor, aşağı iniyor ve dünyanın arkasından bir daha doğduğunda bize her gün doğudan doğup batıdan batıyormuş gibi görünüyor. Şimdi bu doğru bir iddia değil çünkü dünya sabit kalıyor da güneş etrafında dönüyor gibi bilimsel bir bilgiye sahip değiliz. Hatta tam tersi, güneş dünyanın merkezi olmuş vaziyette ve dünya güneşin etrafında tur atmakta. Ama o dönemde güneş merkezli evren sistemi daha oluşmadığından, dünya hep her şeyin merkezinde zannedildiğinden çok da hakkını yemeyelim yani adam o kadar ilerleyebilmiş. Ve tabi dünyanın merkezde olması konusundaki anlayışı da daha da düzenlemiş çünkü eskiden ne vardı? Dünya tamamen dipte ve dümdüz bir şekilde, üzerine de gök yıldızları veya bir takım objeler konmuş, ona bakıyor. Yani altında bir şey yok. Üst tarafta olan sürekli etrafında tur atıyor. Ama şimdi dünya tam merkezde ve merkezde olması demek yukarıya da aşağıda, sağa da sola da her yere eşit mesafede olması demek. Yani dünyanın altında da bir takım yıldızlar ve gezegenler var. Diğer taraflarında da. Ve dolayısıyla Tanrı tarafından özellikle bize lamba olsun diye yukarıya konmuş bir şeylerin olmasından ziyade etrafımızda dönen ve bizi merkeze alan bir evren tahayyül etmiş adam ve böylece doğayı doğayla açıklayan filozoflardan, yani doğa filozoflarından biri olmuş. Araya bir tanrı, bir melek, bir ilah koymamış.
ve tapılabilecek bir varlıktan ziyade kendi kendini döndüren ve kendi kendine var olabilen bir evren sistemi yaratmış ki zaten bunu biraz sonra daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. E tabi bunca önemli fikre imza atan bir adamın o dönemlerde pek de göze çarpmıyor olması mümkün değil. O yaşadığı dönemde de epey popülerdi ve hatta Miletos'tan Apolonya'ya giden bir koloniye öncülük ettiği bile söylenmekte. Yani bir devlet adamı veya askeri bir kuvvet bakımından da yüksek mertebedeydi. Fakat hakkında anlatılan bir takım abartılı rivayetler de var ve bunu birçok kaynak özellikle son yüz elli yıldır pek de nakletmeye değer görmez. Ama ben yine de okuyacağım. Şöyle yazıyor. Spartalılar doğa filozofu Anaximandros tarafından deprem olacağı için kenti ve evlerini terk etmeleri ve tarlalarda silahlı olarak yatmaları için uyarıldı. Tam o anda tüm kent harabeye döndü ve Taygetus Dağı'nın zirvesi fırtınadaki geminin kıç tarafı gibi parçalanıp koptu. Yani bu muhtemelen abartı çünkü şu anda bile biz depremleri önceden tahmin edemiyoruz. Fakat bu türden abartılar dahi bu adamın ne kadar önemli bir adam olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü iki bin yıl boyunca kimse buna şüpheyle yaklaşmamış. Yani Anaximandros'sa yapmıştır canım falan diye düşünmüşler. Evet, şimdi bilim adamlığı konusunda genel bir değerlendirme yapmak amacıyla Ahmet Arslan'dan bir alıntı okuyacağım. Çünkü Anaximandros'a göre evrenin dışında onu kuşatan, kaplayan adeta kabuk gibi bir ateş çemberi vardı ve bu sadece böyle basit bir iddia olmaktan ibaret değildi. Devamında başka noktalara dayanıyordu. O yüzden bir okuyalım bakalım. Ona göre bu ateş kuşağı zamanla çatlayarak veya parçalanarak arasına havanın sızmasına imkan vermiştir. İşte yıldızlar bu hava tarafından çevrelenmiş ateş kütleleridir. Anaximandros'un yıldızları yassı silindirler veya araba tekerleklerine benzer şeyler olarak düşündüğü anlaşılmaktadır. Onların bir körüğün ağzı gibi açık olan kısımlarından dışarıya ateş çıkar ve bizim ay, güneş ve diğer yıldızlar olarak gördüğümüz şeyler aslında bu açık ağızlardan çıkan ateşlerdir. Zaman zaman bu açık ağızlar hava tarafından tıkandığında ay ve güneş tutulmaları meydana gelir. Anaximandros'un evrenin meydana gelişine ilişkin bu açıklamasının hem mekanik hem de dinamik karakterli olmasına dikkat edilmelidir. Mekanik karakterli olmasından kastımız burada bir amaç peşinde koşan bir varlığın bu amacını gerçekleştirmek üzere Apeiron'un kendisi üzerinde bir takım etkilerde bulunması veya Apeiron'un kendisinin bir amaca yönelik olarak değişmesi anlamında bir sürecin söz konusu olmamasıdır. Evren bunun tersine Apeiron'dan bir ilk ana zıtlığın çıkması ve daha sonra zıtların birbirleri üzerine etkileri sonucu, örneğin güneşin suyu buharlaştırarak havayı meydana getirmesi, havanın yine mekanik bir biçimde ateş küresinin içine girerek onu parçalaması ve böylece yıldızları meydana getirmesi sonucu meydana gelmektedir. Öte yandan bu açıklamanın aynı zamanda dinamik bir açıklama olduğu da açıktır. Çünkü burada ana madde veya apeiron kendi içinde taşıdığı hareket ve değişme gücü sayesinde bütün varlıkları meydana getirmekte ve bütün varlıklara dönüşmektedir. Şimdi burada apeiron diye bir şey duyduk. Peki nedir bu apeiron?
Apeiron, Anaximandros'un arhe anlayışıydı ve kelime anlamı itibariyle hem sınırsız hem de belirsiz bir şeydi. Ve bu tip bir arhe iddiasıyla Anaximandros, Thales'i töz metafiziği konusunda da aşmıştı. Zira Thales suyu arhe diye ortaya koymuştu ama su nicelik bakımından sınırlı olan ve nitelik bakımından da ne olduğu belli olan bir şeydi. Halbuki her şeyin kendisinden geldiği, her şeye temel oluşturan ve her şeyden üstün veya her şeyi kapsayan bir tözden bahsediyorsak eğer, bu karşıtı olmayan, hiçbir şeye benzemeyen bir şey olmalı. Ama suyun bir karşıtı var. Ateş. Su bir şeyleri ıslatıyorken ateş kurutuyor. Veya ateş suyu buharlaştırıyorken su ateşi söndürüyor. Ve ister su, ister ateş, ister toprak deyin, bütün bunlar bir elementler veya maddi tözler. Yani evrende görebildiğimiz şeyler ve bunların tam tersi de var olduğuna göre her şey bunlardan gelmiş olamaz. Bu yüzden de Anaximandros doğada karşılaştığımız hiçbir şeyin arheye benzemeyeceğini ve arheye işaret edemeyeceğini söylemişti. Çünkü evrendeki her şey belirli, paras yani hududu olan, anlaşılabilen şeylerdi. Bu yüzden de hududun tam tersi olan apeiron yani sınırsız kelimesiyle arheyi açıklamıştı. Ama aynı zamanda dediğim üzere arhe belirsiz bir şeydi. Yani ne olduğu bilinemeyen bir şey. Ve Melissos apeiron kavramından hareketle apeironun adeta bir tanrı gibi olduğunu iddia etmişti. Ama kişiliği olmayan bir tanrı. Zira apeiron kendisinden her şeyi çıkaran ama kendisi bir şeyden çıkmayan, yani her şeyi doğuran ama doğmayan, her şeyin sebebi olan ama kendisinin bir sebebi olmayan, o her şeye dayanaklık yaparken kendisinin hiçbir dayanağı olmayan ve her şeyin üstünde olan bir şey olduğunu söylemişti. Böyle bakınca Apeiron adeta tanrı ama tanrı dendiğinde bir kişilik, bir yazgı, bir kader, bir amaç, bir niyet, bir karakter de ortaya konduğundan Apeiron esasen tapamayacağınız, sadece varlığından ve yaratılışın ardında yatan kuvvetinden bahsedebileceğiniz, tanrısal olan ama tanrı ile alakası olmayan bir şey. Zaten Anaximandros bir doğa filozofuydu, haliyle doğanın arkasına bir tanrı veya kader planı koyacak hali yoktu. Ama tabi zorlayınca Apeiron'dan da mitolojik bir takım kaynaklar çıkarabiliyoruz. Mesela Thales'te ne yapmıştık? Okeanos'a ulaşmıştık. Madem ki her şey su, en başında su vardı. E Tevrat'ta falan da birçok kitapta böyle şeyler yazıyor zaten. Başlangıçta yalnızca su vardı, Tanrı'nın ruhu suların üstünde geziyordu falan gibi ayetler var biliyorsunuz. E aynı şekilde Hesiodos'un Theogonias'ında da, yani Tanrıların Doğumu kitabında da kaos dediğimiz, içinde her şeyi barındıran ama düzensiz olan, bu yüzden de belirlenemeyen, tanımlanamayan bir tanrıyla veya bir kavramla karşılaşıyoruz. E, kaos aslında Apeiron'la bayağı eş. Ve bu sınırsız, sonsuz, ne olduğu belli olmayan ama içinde her şeyi bulunduran töz, ne olduğu belli olan bir forma geldiğinde işte evren meydana gelmiş oluyor, maddeye dönüşüyor. Ama şöyle bir ayrıntı var. Yaratmıyor, kendini dönüştürüyor, kendinden çıkarıyor ve bu sınırsızlık veya anlaşılmazlık konusunda Bertrand Russell şöyle bir açıklama yapıyor. Yani Apeiron'un daha mantıklı bir arhe önerisi olması konusunda.
Diyor ki eğer arhe ateş olsaydı ateş her şeyi yakan bir şey ve her şeyin temelinde ateş bulunduğu takdirde külden başka bir şey kalmazdı. E her şeyin özünde su bulunsaydı her şeyin ıslak olması lazımdı ya da en azından taşı sıktığında suyunun çıkması lazımdı ama öyle bir şey yok. Halbuki evren böyle bir yer. Maddenin maddeye üstün geldiği, zıtlıkların olduğu, bir savaşın yaşandığı ve imkanı olan her varlığın yayıldığı, yer kapladığı bir alan. Haliyle eğer maddesel bir arhe bulunsaydı bütün evren bu arheden ve o maddeden ibaret kalırdı. Çeşitliği bulamazdık. Ama evrende çeşit var, zıtlar var. Mesela soğuk ve sıcak bir araya geldiğinde ya biri yok olacaktır ya da ılığa, ortaya ulaşacağız. Bu yüzden de apeiron veya arhe hiçbir şeye benzemeyen, tamamen tarafsız kalan ve madde değişse bile, çeşitlilik oluşsa bile kendisi yok olmayan, zaten kendisi bunlardan daha üstün olan bir şey olmalı. Ama anlaşılacağı üzere ki daha önce işaret etmiştik zaten, bu maddi bir şey olmadığından metafiziksel bir önerme. Yani Thales'in yaptığı gibi veya daha sonraki filozofların yapacağı gibi maddeye, doğaya, dış dünyaya dayanan bir şey koymuyor ortaya. Adeta içinde ahiret, kutsal kitap, melek, şeytan veya herhangi bir amaç barındırmayan, sadece maddenin üstünde ve kutsalımsı bir şey ortaya koyuyor. Ama yine de bu onu bir doğa felsefecisi olmaktan alıkoyamıyor. Hatta bu konu hakkında Werner Jaeger şöyle bir açıklama yapıyor. Anaximandros'un kozmosu bütün bir kaba ve biçimden yoksun güçler dünyasına karşı aklın zaferine işaret eder ki bu güçler tam da eski yaşam düzeninin, yani Yunan kültürünün sadece ilk safhasında var olduğunu bildiğimiz feodal ve mitsel düzenin ve en parlak devrini çoktan geride bırakmış olan Homeros epiğinin nihayet un ufak olduğu bir zamanda insan varoluşunu kadim bir tehlikeyle tehdit etmekteydi. İsimleri ve kültleri devam etmekle birlikte eski tanrıların bile yeni dünya sistemine katılmasına izin verilmemiştir. Onların sahneden çekilmesi geride artık filozofun doldurması gereken bir boşluk bırakır. Dolayısıyla her şeyin nereden geldiği problemi ortaya çıkar. Basit duyusal sezgilere dayanarak düşünmeye devam eden Thales, dünyayı asli unsur olan sudan doğan ve kalıcı bir şekil alan bir şey olarak algılarken, takipçisi ona tamamen mantık temelinde karşı çıkar. O, su gibi özünde tek yanlı olan bir maddenin, tek başına ateş veya toprak gibi daha farklı bir şekilde oluşmuş başka şeylerin varlığını mümkün kılan türden niteliklere yol açabileceğine anlam vermez. Aynı itiraz diğer bütün maddeler için de geçerlidir. Demek ki dünyanın başlangıcındaki şey ancak mevcut maddelerin hiçbiriyle özdeş olmayan, buna karşılık bu sınırsız sayı ve türdeki maddenin hepsini oluşturabilecek bir şey olabilir. Dolayısıyla bu şeyin ayırt edici özelliği başlı başına sınırsız oluşu olmalıdır ve bu yüzden Anaximandros onu tam da bu isimle Apeiron olarak adlandırır. Antik çağın en iyi yorumcuları bu sözcüğün sonsuzluğu ifade eden çok sayıda anlamı olduğu noktasında Aristoteles'i takip etmişlerdir.
Onlara göre bu her tür oluşun gıdasını alıp beslendiği tükenmez bir ambar veya depo gibidir. Theophrastus ise şöyle diyor. Sonsuzda benzer kendini benzer olmayandan ayırır ve benzerle birleşir. Böylece bütününde altın olan şey altın olur. Toprak olan şey toprak olur ve benzeri. Öyle ki zaten her şey orada olduğuna göre esasen hiçbir şey meydana gelmez. Burada hiçbir şey meydana gelmez ifadesi önemli çünkü eğer her şey Apeiron'dan meydana geldiyse bu durumda yeni hiçbir şey yoktur. Zaten her şey Apeiron'da bulunan ve var olması mümkün olan şeylerden meydana gelmiştir ve sonunda evren yok olduğunda Apeiron'a geri döneceklerdir. Haliyle yaratılan bir şeyden değil de olan ve yok olan bir şeyden bahsetmek mümkün. Bu yüzden de Anaximandros dendiğinde oluştan ve yok oluştan bahsederler, yaratılıştan değil ve bu sonsuz bir döngüdür. Yani Apeiron'dan bir şeyler taşar veya meydana gelir ama bir süre sonra Apeiron'a geri dönerler ve daha sonra bir daha ortaya çıkarlar. Zaten kombinasyonlar sonsuz, yani her şey aynı şekilde yaşanmak zorunda değil. Diğer bir ifadeyle Big Bang yaşanıyor ama daha sonra Big Crunch meydana geliyor ve her şey çöktükten sonra bir daha Big Bang yaşanıyor. Bu yüzden de bilinçli ve planlar yapan bir tanrıya gerek kalmıyor. Ve bununla beraber Anaximandros birçok dünyadan, birçok evrenden bahsediyor. Yani adam paralel evrenler teorisini de ilk ortaya atan kişi. Ve bu şu anlama da geliyor. Evet, Anaximandros dünya merkezli bir evren teorisi ortaya atmıştı ama birçok dünya varsa birçok merkez vardır ve eşrefi mahluk anlayışı o kadar da önemli değildir. Zira başka dünyalarda başka yaşamlar, başka canlı türleri ve başka potansiyeller vardır. Haliyle tanrıcılık oynamanın veya her şey bizim için yaratılmış gibi davranmanın pek de bir anlamı yok. Bu konuyla alakalı da Ahmet Arslan'dan bir alıntı okuyalım çünkü önemli. Şöyle diyor. Yalnız bu sonsuz sayıdaki evrenlerin eş zamanlı mı oldukları yoksa zaman içinde birbirlerinin ardından mı geldikleri konusu tartışmalıdır. Zeller ve Cornforth ikinci görüşü, Nestle ve Burnett birinci görüşü savunmaktadır. Özellikle birinci görüşün, yani eş zamanda var olan sonsuz sayıdaki evrenler görüşünün ana maddenin nicelik bakımından sonsuz, tükenmez bir şey olması varsayımını gerektireceği açıktır. Çünkü kolayca görüldüğü gibi sonsuz sayıdaki evren için sonsuz miktarda maddeye ihtiyaç vardır. O halde burada Apeiron'un uzayda sınırları olmayan, yani sonsuz olan şey anlamına gelmesi zorunludur. Ancak buna karşıt ve aynı derecede makul bir tez olarak Apeiron'un Aristoteles'in ve onu izleyenlerin yorumlarının tersine esas itibariyle niteliksel bakımdan belirsiz olan varlık olarak ele alınması gerektiğini savunanlar da vardır. Bu ikinci varsayımı ileri sürenlerse Anaximandros'a farklı bir akıl yürütme atfetmektedirler. Bu yoruma göre Anaximandros'un dikkatini evreni meydana getiren şeyler arasındaki farklılık, hatta zıtlık ve mücadele çekmiş olmalıdır. Örneğin ateş suyu ısıtıp buhar haline getirmekte ve böylece yok etmektedir. Ama buhar da yağmur olup yere yağmakta ve Yanan ateşi söndürmekte. Yani bir anlamda intikamını almaktadır. Dalgalar sürekli olarak karaları dövmekte, kayaları parçalamakta, eritmekte. Buna karşılık olarak nehirler tarafından sürekli taşınan topraklar da denizleri doldurmakta ve suların alanını daraltmaktadır. Buradaki oluş ve yok oluş yani mücadele fikri aynı zamanda Anaximandros'un ahlak anlayışını da inşa ediyor. Yani bu noktadan sonra artık kefaret öğretisinden, günahlı doğum veya günahlı yaşamdan ve arınma ihtiyacından bahsedeceğiz. Çünkü Anaximandros'un bu oluş ve yok oluş anlayışı hem bir doğa yasasıydı hem de ahlak öğretisiydi. Bir bebek doğdu, büyüdü, beslendi, yemek yedi, hava tüketti ve en sonunda öldü. Bebeğin hayatta kalmasını sağlayan gıdalar doğadan alınmışlardı. Ve bebek büyüyüp öldükten sonra onun kemiği, vücudu, bütün maddeleri de evrene karışmaya devam edecekler, başka varlıklara can verecekler. Yaşamanın bedelini ölerek ödeyeceğiz ve tükettiğimiz tüm gıdalar uğrunda biz de tüketilen bir varlık haline geleceğiz. Zira bir düşündüğünüz zaman bütün varlıklar başka varlıkları tüketerek veya yok ederek hayatta kalıyorlar. Su içiyoruz, hayvansal gıdalarla veya bitkilerle besleniyoruz, doğayı mahvediyoruz. Halbuki biz de o doğadan geldik ama doğayı mahvetmeden hayatta kalma şansımız da yok. Yani bu mecburi bir şey. Ne demişti Anaximandros? Şeylerin kökeni ne olursa olsun yok olup bunlara dönmek zorundadırlar. Çünkü zamanın hükmü gereğince adaletsizliklerinin cezalarını çekmeli ve kefaretlerini ödemelidirler. Yani var olmak zaten başlı başına bir ceza veya bir suç. Ki bazı yorumcular var olmaktan ziyade bilinç kazanmayı suç sayıyorlar. Yani kendini ayrı bir varlık olarak görmek, evrenden üstün görmek veya bir birey olmak, ben şuyum buyum demek, doğadan kopmak. Ki bunu spiritüalist bir yorumla ele aldığımızda panteizme falan da varıyor veya sufizme, vahdeti vücuda falan da gidiyoruz. Ama şimdilik bunu yapmaya gerek yok. Çünkü zaten sonraki videolarda bunu bizzat böyle anlayan ve daha da büyüten, daha da genişleten filozoflarla karşılaşacağız. Bu bağlamda Anaximandros'un oluş ve yok oluş anlayışı ilk felsefi teodiseydi demek bile pek de yanlış olmayacaktır. Ve bence yeterince konuştuk artık, daha fazla ayrıntı vermek ve kafa açmak lüzumsuz. Zaten dediğim gibi ileri okuma yapmak isteyenler Ahmet Arslan'ın yazmış olduğu beş kitaplık İlk Çağ Felsefe Tarihi setine baksa yeterli olacaktır. Öyleyse şimdilik bu kadar. Ben Diamond, diğer videolarda görüşmek üzere.